Herkese merhabalar, Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bugün hep birlikte ekranda gördüğünüz grafiği tasarlayacağız. Bu grafiğin özelliği en büyük 3 rakamı bu şekilde sanki üzerine ışık tutuyormuş gibi bir efekt vermek. Bu grafiğimiz zaman burada belli değerlerimiz var. Bu değerleri buraya gömdükten sonra kategori 1, kategori 2 şeklinde devam eden değerleri jenerik bırakmayı daha uygun gördüm. Buraya istediğiniz siz değerleri yazabilirsiniz. Ocak, Şubat, Mart şeklinde değerleri de buraya yazdım ve içerisinde sayılarımla, değerlerimle doldurdum. Daha sonra tek yapmanız gereken ilgili kategoriyi burada seçip grafiğin tadını çıkarmak. İstediğiniz kategoriyi seçtiğiniz zaman ilgili kategorinin değerleri buraya yansıyor ve onlar da grafiğe yansımış oluyor. İsterseniz data sayfasını görmezden gelip ana sayfaya direkt buraya kendi verilerinizi de işleyebilirsiniz. Şimdi hep birlikte adım adım bu grafiği nasıl tasarlamışız öğrenelim. Grafiği tasarlamaya başlamadan önce küçük bir hazırlık tablomuz var burada. Data sayfasından da bahsetmiştim. Burası bizim için aslında opsiyonel. Bu şekilde de kullanabilirsiniz veya bizim birazdan göstereceğim şekilde de istediğiniz verileri tabloya gömerek kullanabilirsiniz bu grafiği. Şimdi ben öncelikle test olması açısından bütün buradaki hücreleri seçtikten sonra eşittir rastgele arada formülünü çağırıyorum ve buraya 50 ile 150 arasında değerler gireceğim. Ctrl Enter'a tıkladığım zaman hepsi gelmiş oluyor. F9'a tıkladıkça değerlerimin değiştiğini görebilirsiniz. Şimdi isterseniz basitten başlayalım ve buradaki tablodan bir grafik oluşturalım. Ve bu grafikte çizgi grafik olsun. Hemen şuradaki işaretçileri olan çizgi grafiği seçiyorum. Aslında tasarlayacağımız grafiğin altyapısı bu şekilde bir grafik. Şimdi isterseniz grafiğin arka planını hemen dolgusunu değiştirelim. Buradaki dördüncü varyasyon olan siyah yapıyorum. Çizgimizi şuradaki grafik tasarımından değiştirelim. Biçim sekmesinden değiştiriyoruz. Şekil ana hattını buradaki açık gri yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de grafiğimizde noktalar var. Bu noktaları da biraz tasarımıyla oynayacağız. Üzerine iki defa tıklıyorum. Buradaki boya simgesinden işaretçi sekmesine gelip burada dolgusunu şuradaki yeşil yapıyorum. Bütün ofis uygulamalarında olan renk paleti burası. Burayı yeşil seçtikten sonra böyle bir yeşil oluyor. Kenarlığımızı da birazcık kalınlığını arttırıyorum.
Şu şekilde. Ve buranın renginde yine şuradaki gri yapıyorum. Daha sonra işaretçi seçeneklerinden yerleşikten işaretçimizin boyutunu da biraz arttırıyorum ve 10 yapıyorum. Şimdi buradaki aşağıdaki ekseni seçtikten sonra şöyle yapalım. Son sekmeden, buradaki son sekmeden değer çizgilerini arkadaşlar birincil türü yok değil de dış yapıyorum ve şuraya çizgiler eklemek istedim. Arka plandaki kılavuz çizgileri de çok beyaz kaldı. Bunların da yine rengini değiştireceğim. Biçimden şekil ana hattını biraz daha kapalı şekilde kalsın diye şöyle göstereceğim. Bu aşağıdaki beyaz çizgi de yine çok görünür oldu. Bunu da arkadaşlar yine alttaki ekseni seçtikten sonra boya sekmesinden aşağıdan genişliğini birazcık azaltacağım. 0,5 yapacağım. Ve rengini de şuradaki grilerden bir tanesi seçeceğim. Evet. Bu şekilde görünmüş olsun. Bu projede grafik başlığı kullanmayacağız arkadaşlar. O yüzden sildim. Normalde kullanmanız tabii ki de tavsiye edilir. Daha sonra arkadaşlar bütün çerçeveyi seçtikten sonra, grafiğin bütün çerçevesini seçtikten sonra yine boya sekmesinin en aşağısındaki yuvarlatılmış köşeleri seçiyorum. Ve şurada bir kenarlık görmemek adına kenarlığın saydamlığını %100 yapıyorum. Sanki buradaki hiç kenarlık yokmuş gibi duracak. Biçimlendirmeye devam edelim arkadaşlar. Grafiğimize bir de gölgeleme ekleyeceğiz. Bu gölgenin ayarları da şu şekilde olacak. Saydamlık 66, boyut 102, bulanıklık 12, açı 56 ve uzaklık 0 arkadaşlar. Bu şekilde arkaya bir gölge bırakmış oluyoruz. Evet, aslında tasarım tarafını ilk halletmiş olduk. Şimdi daha çok fonksiyonel kısmı halledeceğiz ve buraya o ilk başta gösterdiğimiz yapıyı, gölgeli veya ışıklandırmalı yapıyı nasıl kurgulayacağımızı öğreneceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, baştaki gösterdiğimiz yapıyı nasıl tasarlayacağımızı, buradaki grafiğe nasıl entegre edebileceğimizi görelim. Aslında burada birleştirilmiş grafiği kullanacağız. Ve şöyle bir yapı kuralım öncelikle. Hemen değerler kolonun yanına değer 2 diyelim. Ve şöyle bir şey yapalım. Eşittir buradaki değer olsun. Yani hepsi eşit olsun birbirine. Şimdi grafiği seçtikten sonra sağ tıklayıp veri seç diyelim ve bir veri daha ekleyelim. Seri adı değer 2 olsun. Seri değerleri ise buradaki değerler. Enter'a tıkladığımız zaman tekrar tamama tıklayalım. Üstüne bir çizgi grafik daha eklediği için diğeri turuncu oldu. Tekrar sağ tıklayalım. Sağ tıklayıp arkadaşlar grafik türünü değiştir diyerek birleşik grafiği seçelim.
Birleşik grafiği seçtikten sonra değer 2'yi çizgi değil kümelenmiş sütun. Seri 1'i ise bizim az önce yaptığımız yapı. Şimdi tamam düğmesine tıkladığımız zaman arkadaşlar aslında her iki değer de aynı olduğu için çubuğun uzunluğuyla noktanın yüksekliği aynı olmuş oldu. Şimdi şöyle düşünelim o zaman. Mesela Ocak ayına ya da hepsine şöyle bir şey yapalım. Buradaki değere artı mesela 15 ekleyelim. Hepsine 15 ekleyelim. Hepsini biraz daha geçtiğini görüyoruz. Hepsini biraz daha geçti. Biraz daha geçsin isterseniz örneğin 25 yapabiliriz. Artı 25 yapabiliriz. Evet, bu şekilde hepsini 25'e tamamladık. Peki, güzel. Sanıyorum yavaş yavaş nasıl yapılacağı anlaşıldı. Boşluk genişliğini biraz arttırırsak arkadaşlar şu şekilde. Değil mi? Şimdi arkadaşlar aslında ortaya koyacağımız yapı hafiften ortaya çıkmış oldu. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Biz ekle sekmesinin çizimlerinden, şekillerden bir köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgen çizelim. Şöyle sağ tarafa. Ve bu turuncu yuvarlaktan tutup tamamen bu şekilde kapatıyorum burayı. Arkadaşlar şekil ana hattını ana hat yok şeklinde ayarlıyorum. Şeklin dolgusunu da gradyan dolgu yapacağız. Buradaki çentikleri kaldırıyorum. Şöyle 3 tane çentiğim olacak. Ve arkadaşlar en baştaki çentik şuradaki yeşil olacak. Biraz cırtlak bir yeşil olacak. Bu rengin ben hemen kodlarını size bu şekilde vermiş olayım. 15FF 7F hex kodu. RGB kodlarını da yukarıda görebilirsiniz. Ve arkadaşlar diğerlerini de aslında beyaz yapacağız. Beyaz. Şu ikisini de beyaz yapacağız. Ve arkadaşlar saydamlıklarını biraz oynayacağız burada. Saydamlıklarını biraz oynayarak aslında işi şey yapacağız. Şimdi mesela şunu şuraya taşıdığımız zaman şunu da birazcık daha küçültelim. Ya nasıl görünmesini istersek. Nasıl görünmesini istersek arkadaşlar. Şöyle yaptık diyelim ki. Evet, sanki iyi duruyor gibi. Belki şurayı şöyle arttırabiliriz biraz. Şöyle boyutunu da birazcık kısalım arkadaşlar. Evet. Şimdi deneme yanılmayla belki birazcık bunu daha iyi bulacağız. Arkadaşlar biz bu çubuk grafiklere istediğimiz şekli atayabiliyoruz. Burada tasarladığımız şekli de arkadaşlar kopyalıyorum Ctrl C ile. Bütün sütun grafikleri seçtikten sonra Ctrl V'ye tıklıyorum. Ve bu şekilde yapımızı hazırlamış oluyoruz. Yeri gelmişken arkadaşlar şuradaki çizgiyi seçtikten sonra yine boya sekmesinden en aşağıdaki düzleştirilmiş çizgiyi kullanacağız. Bu şekilde gözükmesi için. Arkadaşlar hepsi için görünmesini isterseniz aslında böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabiliriz.
Ama biz istiyoruz ki sadece en büyük 3 rakamı bu şekilde highlight etmek istiyoruz, değil mi? Bu şekilde burada kalsın. Belki daha farklı tasarlamak isteyebiliriz bunu. Arkadaşlar o zaman şuraya şöyle bir şey yapacağız. Bu değer 2 yazdığımız kısma bunun aynısını buraya yansıtmayacağız da farklı bir kodlama geliştireceğiz arkadaşlar. Bizim şöyle bir formülümüz var. Eşittir büyük formülü. Arkadaşlar ilgili diziyi seçtikten sonra sabitleyelim ve diyelim ki ilk büyük değeri istiyoruz buradan veya ikinci büyük değeri veya üçüncü büyük değeri. Bunu buradan seçebiliyoruz. Mesela 2 yazıp Enter'a tıkladığım zaman 146 çıkıyor. Gerçi buranın sabit kalması lazım. Tekrar hepsini kopyalayalım, sağ tıklayalım. Değerleri yapıştıralım arkadaşlar. Sabit kalsın. Mesela 139 buldu. Nerede 139? Burada arkadaşlar. Bu değer en büyük ikinci değer. En büyük birinci değer de 141'miş. En büyük üçüncü değeri bulmak isteseydik formülümüzün K değerine 3 yazacaktık. O da Ağustos'muş zaten. Buraya arkadaşlar o yüzden bu büyük formülünü böyle kullanabiliyoruz yani. Buraya arkadaşlar şöyle bir formül geliştireceğiz. Eşittir eğer yazacağız. Ve eğer formülün içerisinde de ya da fonksiyonunu kullanacağız. Diyeceğiz ki bu değer eşittir. Büyük formülün içerisinde bizim dizimiz F4'e tıklayarak sabitliyorum. K değeri 1. Yani buradaki değer en büyük değer mi? Bunu kontrol ediyoruz. Şuradaki alanı kopyalayayım arkadaşlar. Formül çubuğundan devam edeceğim. Ya da'nın hala içerisindeyiz. Ya da formülün hala içerisindeyiz. Noktalı virgül koyuyorum. Ve tekrar yapıştırıyorum arkadaşlar kopyaladığım şeyi. B5 büyüktür ya da diyeceğim ikinci değerime, en büyük ikinci değerime eşit. Ya da arkadaşlar en büyük üçüncü değere eşit mi diye kontrol edeceğim ve ya da fonksiyonunu kapatıyorum bu şekilde. Eğer böyleyse arkadaşlar diyorum ki B5 hücresinin üzerine buraya tabii biz şey de ekleyebiliriz. Mesela 15 ekleyebiliriz, 20 de ekleyebiliriz. Bunu ekleme sebebimiz de sadece şu noktayı biraz geçsin diye. Mesela şu bayağı bir geçmiş. Bunu arkadaşlar şöyle yapmayı uygun gördüm. Ortalama. Buradaki ortalamayı ekleyeceğim üstüne. Buraya F4'e tıklayarak sabitliyorum yine. Eğer arkadaşlar değilse de, yani buradaki değer birinci büyük değer, ikinci büyük değer veya üçüncü büyük değer değilse o zaman da boş bırakacağım burayı. Parantezimi kapatıp Enter'a tıkladığım zaman arkadaşlar boş kaldığını görürüz. Çünkü bu değer şu dizideki şu aralıkta birinci veya ikinci veya üçüncü büyük değer değilmiş. Aşağı doğru çektik arkadaşlar formülümüzü. 1, 2 ve 3. büyük değerler hemen karşımıza geldi. Ama onların üstüne buranın ortalamasını ekledik ve o şekilde getirdik ki çubuklarımız böyle büyük gözüksün. Yani noktanın üzerinde gözüksün diye. Peki.
Biz arkadaşlar şuraya da kenarlık ekleyelim. Biz arkadaşlar veri etiketleri eklemek isteyeceğiz tabii ki de. Hemen bakalım, çubuklarımızı seçtikten sonra arkadaşlar artı deyip veri etiketleri diyelim. Veri etiketleri dediğimiz zaman ne oluyor? Buralarda sıfırlar çıkıyor. Aşağıda grimsi kaldı ama yine de çıkıyor. Şöyle biraz yakınlaştırdığım zaman şurada sıfırlar değerleri çıkıyor. Yukarıda da 241 değeri çıkıyor. Halbuki bizim buradaki Mayıs'taki değerimiz 241 değil aslında. 139 değeri. Değil mi? O yüzden arkadaşlar aslında benim burada hesapladığımla göstermek istediğim farklı şeyler. O yüzden bir de buraya yeni bir sütun açarak gösterilecek değer şeklinde değer alanı hesaplamam gerekiyor. Burada nasıl bir hesaplama var? Aslında basit arkadaşlar. Eğer buradaki değer eşittir boşsa o zaman boş yaz. Değilse o zaman buradaki değeri yaz. Değil, buradaki değeri değil, buradaki değeri yaz. Değil mi? Parantezimi kapattım. Enter'a tıkladım arkadaşlar ve formülümü aşağı kadar sürükleyip bıraktım. Ve ne yaptı arkadaşlar? Bunların asıl değerlerini bulduk. Burayı da boş bırakmış olduk. Buraları da boş bırakmış olduk. Peki bu bizim nasıl işimize yarayacak? Hemen görelim arkadaşlar. Veri etiketlerini seçtikten sonra şuradaki etiket seçeneklerinden etiket seçeneklerini açıp değerden tiki kaldırıyorum. Hücredeki değer seçeneğini seçip arkadaşlar bu çıkan kutucuğa burada belirlediğim alanı seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Bu sayede aşağıdaki sıfırlardan kurtulmuş oldum ve arkadaşlar asıl değerlerini buraya yansıtmış oldum arkaya. Ben arkadaşlar bir de etiket konumunu iç taban değil de şöyle yapsak iç son yapacağız. Evet, iç son yapacağız. Biraz kalınlaştıracağız ve arkadaşlar rengini şöyle koyu koyu bir yeşil yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle mesela şunun biraz genişliğini arttırmak istedim. Daha iyi görünecek gibi. Seçip arkadaşlar çubuk grafikleri. Bunlar çubuk grafikler. Buradan arkadaşlar boşluk genişliğini biraz daha kısabiliriz bu sayede. Biraz daha büyütmüş oluyoruz. Evet. Şeklimiz de arkadaşlar aslında tam olarak bu şekilde. Tamamdır. Bence uygun oldu. Şimdi arkadaşlar bir de buraya da yine kenarlık verelim. Burayı kalınlaştıralım. Bir de çizgimizin de değerlerini görmek isteyebiliriz. Çizgimizin de. Çizgilerimize tıklayıp arkadaşlar buradaki artıdan veri etiketleri eklediğimiz zaman hepsine veri etiketi geliyor. Bu veri etiketlerinin rengini biraz açabiliriz. Şöyle koyu gri yapalım.
Ve arkadaşlar konumunu şurayı kapatalım. Konumlarını veri etiketlerinin altta gösterelim. Altta gösterelim. Peki. Şimdi aslında bunlar biraz saklanmış oldu biz gri yaptığımız zaman. Şu çizgilerin de aslında şöyle. Şu noktanın da altında yine veri etiketi gösteriliyor. Ama ben gösterilsin istemiyorum. Çünkü zaten burada gösteriyorum bu noktanın hangi değer olduğunu. O yüzden arkadaşlar yani bu biraz optional gibi oldu. Şu an saklanmış gibi oldu ama farklı bir renk yapsaydık belli olacaktı. Örneğin mavi yapsaydık belli olacaktı. Ben burada göstermek istemiyorum veri etiketi. O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada da çizgide gösterilecek değer gibi bir alan hesaplayacağız. Çizgide gösterilecek değerler. Şöyle biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Burada da ne yapmak istiyoruz? Şunlar hariç, yani bulduklarımız hariç diğerlerini göstermek istiyoruz. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Eşittir. Eğer arkadaşlar burası eşittir boşsa o zaman diyeceğiz buradaki değeri yansıt. Boş değilse o zaman sen boş bırak. Parantezi kapatıp enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Formülü aşağı kadar çekiyoruz ve istediğimiz yapı kurgulanmış oldu. Biraz daha şurayı çekip isterseniz metni kaydır yapalım buraya. Evet. Burayı da arkadaşlar artık kapatabiliriz. Evet. Şimdi çizgiyi seçtikten, çizginin veri etiketlerini seçtikten sonra yine buradaki sekmeden değeri kapatıyorum. Hücredeki değerleri seçip arkadaşlar bu alana burayı seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Bu sayede artık şu noktaların altında herhangi bir değer gözükmemiş olacak. Sadece onların değerleri yukarıda bu şekilde gözükmüş olacak. Peki bir de isterseniz arkadaşlar bunu silebiliriz, silmeyebiliriz. Size kalmış. Ben silmeyi tercih etmiştim. Burada da sileceğim. Çünkü artık ona çok gerek yok. Zaten değerleri buraya her noktanın değerini görebiliyoruz yani. O yüzden oradaki şeye gerek yok. Çizgiler sadece şık göründüğü için bıraktım. Hatta belki biraz daha fazla çizgi görmek için şöyle yapsak, yok çok fazla olacak. Tamam, bu şekilde kafi. Peki arkadaşlar şimdi küçük bir deneme yapmak için şuradaki şeklimizi buraya alalım. Grafiğimizi de şöyle aşağıya konumlandıralım veya burada kalsın. Şuraya rastgele arada yine yazalım. Eşittir rastgele arada. Örneğin yine 150 ile 250 arasında değerlerle gidip gelsin. Aşağı kadar çekelim arkadaşlar. Evet, her şey kendisini yine otomatik olarak hesapladı. F9'a tıkladıkça arkadaşlar ne yapıyor? Bütün grafik kendisini otomatik olarak güncelliyor ve en büyük 3 değeri bizim karşımıza bu şekilde ön plana çıkartmış bir şekilde getiriyor arkadaşlar.
Dediğim gibi buranın tasarımını beğenmezseniz eğer buradaki çubuğun tasarımını değiştirmeniz lazım. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, tasarlayabilirsiniz. Belki yukarıdaki yeşil biraz daha çok görünsün veya görünmesin derseniz buranın saydamlığını arttırabilirsiniz. Belki biraz arttırabiliriz arkadaşlar bu arada. Şöyle görünsün dersek nasıl olur? Sanki daha iyi gibi duracak gibi, değil mi? Şöyle yapalım arkadaşlar. Kopyalayalım. Tekrar seçip Ctrl V diyelim. Evet. Sanki daha şık gibi oldu. Evet, yani dediğim gibi burayla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Çubukların genişliğini arttırmak isterseniz de buradan ayarlayabildiğimizi söylemiştik. Şöyle yapalım. Peki bu şekli siliyorum arkadaşlar. Her şeyi ayarladığımız için. Şimdi F9'a tıkladıkça dediğim gibi arkadaşlar istediğimiz yapı oluşuyor. Şimdi tek yapmamız gereken arka plandaki hazırlık tablosunu saklamak. Yani kullanıcılara göstermemek. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Buraya bir sanki arayüz gibi bir şey tasarlayacağız. Burada arkadaşlar şuraya aylar yazıyorum ve buraya değerler yazıyorum. Değerler yazıyorum. Buraya arkadaşlar çok şey olmasın diye kapatacağım. Aylarımı kopyalayayım arkadaşlar buradan. Değerleri de buraya yine mesela istediğim şeyi yazabilirim aslında. Rastgele arada formülünü kopyalayayım buraya ve bunlara yapıştırayım arkadaşlar. Ama şimdi buradaki ana, yani grafiğimizin beslendiği sütun buradan beslenmesi gerekecek artık. O yüzden şöyle bir şey yapacağız buraya. Eşittir yazıp kullanıcının buraya giriş yapmış olduğu değerleri seçeceğiz ve bu formülü aşağı kadar getireceğiz. Bu sayede buradaki sütunla buradaki sütundaki değerler aynı olmuş olacak. Yani burası buradan beslenmiş olacak. Bu sayede grafikte sanki buradan beslenmiş gibi olacak. Burayı biraz biçimlendirdim arkadaşlar. Arka planını şöyle yeşil yapalım. Temamıza uygun olsun. Yazıları gri yapalım. Bunu sağa hizalayalım ve belki biraz daha geniş çene yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar son bir şey yapmamız lazım. Biz burayı sakladığımız zaman sağ tıklayıp gizle dediğimiz zaman grafikteki her şey kayboluyor. Bunun önüne geçmek için grafiğin üzerine sağ tıkladıktan sonra veri seç seçeneğinden gizli ve boş hücreler düğmesine tıklayıp gizli satır ve sütunlardaki verileri göster onay kutusunu işaretleyip tamama tıklamamız yeterli. Buradan tekrar tamama tıklayabiliriz. Evet.
Arkadaşlar, aslında yapımız hazır ama ben dediğim gibi mesela burada sizin verileriniz var ve belki verilerinizi seçerek, yani kategoriyi seçerek o kategoriye ait verileri çekmek isteyebilirsiniz. Burası aslında tamamen tasarımı size kalmış. İsterseniz buraya direkt olarak verilerinizi girin ve istediğiniz verileri görselleştirin bu şekilde. İsterseniz de data sayfasına bütün kategorilerinize ait verilerinizi girin. Kategoriden kastım tabii ki de birçok şey olabilir. Ürün 1, ürün 2, ürün 3 olabilir. Personel 1, personel 2, personel 3 olabilir. Her şey olabilir. O yüzden jenerik bırakıyorum arkadaşlar. Kategori 1, kategori 2 şeklinde bırakıyorum burayı. Şimdi bu yapıyı oluşturmak için ana sayfaya tekrar geldikten sonra arkadaşlar buraya hızlı bir kategori seçiniz şeklinde kullanıcı yönlendirici bir giriş yapıyorum ve buraya da buranın arka planı arkadaşlar beyaz bırakıyorum ve kenarlık ekliyorum. Ve arkadaşlar buraya veri doğrulama kuralı tanımlayacağım. Veri sekmesinden veri doğrulama liste kaynağımız da arkadaşlar data sayfasındaki kategoriler. Sizin kategorileriniz daha fazlaysa tabii ki de buradan tutup aşağı doğru çekebilirsiniz. Tamam düğmesine tıkladığım zaman arkadaşlar kategoriler buraya geliyor. Ben istediğim kategoriyi seçtikten sonra şimdi tek yapmamız gereken nedir? İlgili kategorinin değerlerini buraya çekmek. Şu an aslında o kategorinin değerleri gelmiyor. Rastgele arada formülü kullandığımız için her değişiklikte kendini güncelliyor rastgele arada formülü. Bunları silelim arkadaşlar şimdi. Biz burada şöyle bir formülasyon geliştirmemiz lazım. İndis ve kaçıncı formüllerini çok efektif kullanarak bu şekilde matris tablolardan veriler çekebiliyoruz. Hemen formülasyonumuzu geliştirmeye başlayalım arkadaşlar. Eşittir. İndis formülünü çağırıyorum. Dizimiz nereden veri çekeceğiz biz arkadaşlar? Buradaki alandan veri çekeceğimizi söylüyorum. Buradaki alanı F4'e tıklayarak sabitliyorum arkadaşlar ve formül çubuğundan formülümü yazmaya devam ediyorum. Noktalı virgül koyarak arkadaşlar kaçıncı fonksiyonunu kullanıyorum. İndis formülünün satır sayısını bulabilmek için. Kaçıncı satırdaki veriyi çekmek istiyorum bilmiyorum. Kullanıcı yukarıda hangi değeri seçtiyse, hangi kategoriyi seçtiyse oradaki satırdaki veriyi çekmek istiyoruz. O zaman diyorum ki I2 ana sayfanın I2 hücresindeki, yine F4'e tıklayarak sabitleyelim. Değeri aratacağız. Peki nerede aratacağız? Burada aratacağız. Yine burayı F4'e tıklayarak sabitleyebiliriz. Noktalı virgül koyduk arkadaşlar. Tam eşleşme yapmak istiyoruz. Ve satır sayısını bu şekilde bulmuş oluyoruz. Noktalı virgül koyarak tekrar kaçıncı formülünü kullanarak da bu sefer sütun sayısını bulmak istiyoruz. Sütun sayısı neye bağlı? Aylara bağlı.
Ayı seçtikten sonra arkadaşlar bunu sabitlemiyoruz. Çünkü formülü aşağı çektikçe H5'in de aşağı doğru inmesini istiyoruz. Noktalı virgül koyduktan sonra nerede aramak istiyoruz bu değeri? Burada aramak istiyoruz arkadaşlar ve kaçıncı sıradaysa o kadar sütun, yani o sıradaki sütun sayısındaki değeri çekmek istiyoruz. Arkadaşlar burayı da yine F4'e tıklayarak sabitledik. Noktalı virgül koyarak yine tam eşleşme yapmak istediğimizi söyledik. Parantezini kapatıyoruz. Indis parantezini de kapatıp Enter'a tıklıyoruz. Arkadaşlar aşağı kadar çekiyoruz. Bakalım doğru mu çekmişiz? Kategori 5'in 70 ile başlayıp 230 ile bitiyor. Kategori 5 70 ile başlayıp 230 ile bitiyor. Buradaki satırı o tarafa çekmeyi bu şekilde başarmış olduk. Şimdi ben hangi kategoriyi seçersem o kategorinin verileri grafiğime yansımış olacak değerli arkadaşlar. Ve en büyük 3 değer bu şekilde highlight edilmiş olacak. Burayı da yine kenarlıklar atayalım. Ve arkadaşlar isterseniz küçük de bir başlık da koyalım buraya. Eşittir diyorum arkadaşlar. Buradaki kullanıcının seçmiş olduğu kategoriyi seçiyorum. V işareti koyuyorum. Çift tırnağımı açarak bir boşluk koyuyorum. Verileri veya satışları da diyebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Satışları diyelim. Parantezi çift tırnağımı kapatıp Enter'a tıkladım arkadaşlar. Bunu sola hizalayalım. Yine uygun olsun diye temamıza ya şöyle yeşil ya da şöyle bir yeşil yapıp kalın harflerle yazalım. Biraz büyütelim arkadaşlar ve şunu biraz açalım. Evet. Ve evet arkadaşlar, nerede aslında yapımız hazır. Tabii ki isterseniz ayları da değiştirebilirsiniz. Buradaki ayları değiştirdiğiniz zaman buradaki yatay ekseni de yine değiştirmiş olursunuz. Mesela ürünlerinizi siz buraya yazmak istiyorsanız ürünlerinizi buraya yazabilirsiniz. Değerlerinizi ürünlerin karşılığına yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen buradaki ayarlardan, yani şu iki sütunu siz sadece değiştirerek grafiğin üzerindeki alanları, her şeyi değiştirebileceksiniz. Değerli arkadaşlar, bu taslağa sahip olmak isterseniz kanalımıza katıl abonesi olmalısınız. Katıl aboneliği ile ilgili daha fazla bilgiye aşağıdaki mavi katıl düğmesinden ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ben Salih Hocaoğlu. Bir başka Excel eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.